Kırmızı gezegen. Şüphe götürmez bir şekilde Mars. Asırlardır Mars'a arkadaşlık için, hayat belirtileri bulmak için baktık. Buralarda yeryüzü dışında var olan hayat olabilir. Peki ama bunu bulmaya hazır mıyız? Tarih kitaplarını yeniden yazmaya, bilim kitaplarını yırtıp atmaya, dünyanın altını üstüne getirmeye. Olacaklar her şeyi değiştirebilir. Mars tüm diğer gezegenlerden çok daha fazla hayal gücümüzü süslüyor. Bilim kurgu filmleri, kitapları düşünün. Ardından ne geliyor? Marslılar. Hepsi sadece kurgu değil. Ama ya orada gerçekten bir şeyler varsa? Eğer varsa ölü bir gezegende yaşıyor demektir. Dünyayı yaşanabilir hale getiren süreçler burada milyonlarca yıl önce durmuş. Kırmızı ve ölü. Mars devasa bir fosil. Canlı bir şeyler var. Bir toz hortumu. Büyük, dünyadaki en büyük hortumlardan bile daha büyük bir tane. Burada rüzgar var. Ve rüzgarın olduğu yerde hava vardır. Yeryüzü dışında hayatı destekleyecek olan hava. Ne var ki bizim nefes almamız için çok zayıf. Boğucu karbondioksitle dolu. Ayrıca Mars'ı güneşin mor ötesi ışınlarından koruyacak hiçbir şey yok. Ayrıca soğuk. -80 dereceye varan ısı yüzeydeki, kutuplardaki ve hatta atmosferdeki suyu dondurarak kara dönüştürüyor. Burada bir şeylerin yaşayabileceğine inanmak zor. Ama dünyada aşırı soğuk ve sıcakta, hatta en derin okyanus çukurlarında bile yaşayabilen yaratıklar var. Hayat bir virüs gibi uyum sağlıyor ve yayılıyor. Belki de biz şu anda evrene hayat virüsünü taşıyoruz. Hayat en aşırı koşullarda bile genellikle kendine bir yol buluyor. Ama ya ölü bir gezegende? Toprağındaki mineralleri ve besinleri tazeleyecek jeolojik aktivitelerden ve donmuş suları eritecek ısıdan yoksun bir gezegende? Ve tüm bu tozda nereye gittiğimizi görmek gerçekten çok zor.
Ama bunu kaçırmamız imkansız. Olimpos Dağı. Büyük, antik bir yanardağ. Everest'in 3 katı yüksekliğinde. Ve neredeyse tüm İspanya'yı kaplayacak genişlikte. 1970'lerde keşfedildiğinden beri sönmüş bir yanardağ olduğu biliniyor. Yamaçlarında bir şeyler oluyor gibi görünüyor. Sanki lav akmış gibi. Ama akan lavlar meteor çarpmalarıyla yok olup çok eskiden ölmüş olmalı. Yoksa bu canavar ölü değil demektir. Eğer değilse şu anda kabuğunun altında erimiş magma olmalı. Bu her şeyi değiştirir. Volkanik aktivite topraktaki suyu eritip mineral ve besinleri dönüştürüyor ve hayatın var olması için gerekli şartları oluşturuyor olabilir. Büyük Kanyon bunun yanında sokaktaki bir çatlak gibi kalıyor. Uçsuz bucaksız devam ediyor. Öyle ki tüm Kuzey Amerika boyunca gidebilir. Ama bakın, aktivite belirtileri. Erozyon ve kanyonun zemininde kurumuş nehir yatağı gibi görünen oluşumlar. Belki de volkanik aktivite topraktaki buzu eriterek bu kanyon boyunca akmasını sağladı. Bu aktivite şu anda bile devam ederek buzu eritiyor ve su oluşturuyor olabilir. Ve suyun olduğu yerde hayatta olabilir. Eğer akarsu bulabilirsek yaşayan yaratıklar bulma şansımız da var. NASA aracı Opportunity bu ıssız tabiatta ilerliyor. Bu çorak ovaların bir zamanlar hayat barındıran göller ve okyanuslar olduğuna dair kanıtlar buluyor. Şu kanallara bakın. Mars'ın yörüngesinde dönen araçlar bunların üzerinden geçerken yenilerini de buluyor. Mars'ın hayatta olduğuna dair daha fazla kanıt. Su yüzeyin altından akarak bu kanalları oluşturuyor ve Mars'ta hayatı destekliyor olabilir.
Şimdi tek yapmamız gereken onu bulmak. Tabii henüz bulmadıysak. Mars'ta değil ama dünyada. Bir teoriye göre hayat dünyaya gitmeden önce burada başlamış. Bir asteroid çarpmasıyla kopan Mars parçalarının üzerlerindeki küçük mikroplarla birlikte uzaydan dünyaya ulaştığı ve hayatın tohumlarını ektiği düşünülüyor. Mars'ı bu kadar etkileyici bulmamıza şaşırmamak gerekir. Burası atalarımızın yurdu olabilir. Eğer doğruysa hepimiz Marslıyız. Bildiğimizi zannettiğimiz Mars gitti ve yerine bu aktif ve değişen gezegen geldi. Ve eğer Güneş sisteminin en çok araştırılan gezegeni diyebileceğimiz Mars'ı bilmiyorsak, bilmediğimiz başka neler var? Uzayda keşfedilmeyi bekleyen başka sırlar da olmalı. Bu korkutucu olmaya başlıyor. Bu dev bir bilgisayar oyununun içinde olmak gibi. Ama tüm bunlar gerçek. Asteroidler, bazıları yüzlerce kilometre genişliğinde. Bu yaklaşık 30 kilometre uzunluğunda olmalı. Ve bakın, üzerine tünemiş bir uzay aracı. Saatte 80 bin kilometre hızla giden bir asteroidin üzerine park etmek kolay olmasa gerek. Bir taş parçasını araştırmak için büyük bir zahmet. Sürekli çarpışan ve parçalanarak meteorlar halinde dünyaya yağan bir taş. Sihirli işaretler, doğaüstü kehanetler ve dahası da var. Bulunan o ki, bizimki de dahil olmak üzere bütün gezegenler bu taşların bir araya gelmesiyle oluşmuş. Dünyadaki meteorların ölçümlerinden gezegenlerin 4,5 milyar yıl önce doğduğu biliniyor. Yani bunlar güneş sistemimizin ve gezegenimizin doğum belgeleri. Ama nedense bu taşlar bir gezegen oluşumuna katılmamış. Bir şey onları durdurmuş olmalı. Güçlü bir şey.